Baş öğretmenimiz kimdir?
Baş öğretmen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed. İlk baş öğretmen odur.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir abla?
Bana bir şey sormayın ya.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Atatürk. Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Ya ben beni bulaştırma.
Abi baş öğretmenimiz kimdir?
Hı?
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Amca baş öğretmenimiz kim?
Kemal Atatürk mü? Doğru mu?
Abi baş öğretmenimiz kimdir?
Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Atatürk. <laughs> Ondan başka daha büyük biri yok Türkiye'de, dünyada. Değil mi? İyi ki varmış. İyi ki var hala gönlümüzde.
Mustafa Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk kim olacak?
Söyledi ya.
Halka mikrofon.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk tabii ki. Başka kim olabilir?
Abla baş öğretmenimiz kimdir?
Atatürk.
Baş öğretmenimiz kim abla?
Ne bileyim ben. <laughs> Biz buraya Yalova'dan geldik.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Öğretmen. Ay şey Atatürk'ümüz.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Ee, Mustafa Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Halk mı?
Baş öğretmenimiz kimdir diye soruyoruz.
Kim olabilir?
Kim abi?
Sana sorayım, kim olabilir?
Bazıları Erdoğan diyor.
Baş öğretmen Erdoğan'ı sanırım. Mustafa Kemal kim olacak?
Baş öğretmenimiz kimdir?
Ya Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Abi baş öğretmenimiz kimdir?
Baş öğretmenimiz. <laughs> Hatırlamadım ya.
Baş öğretmenimiz kimdir?
Atatürk.
Atatürk.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Teşekkürler.